Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizinle bugün ayva tatlısı yapacağım. üç tane ayvam var. İkisini soydum. Birini de sizinle şöyle soyayım. Arkadaşlar şimdi bunu yarıya tam ortalayalım. Keselim. Şu içindekini şöyle alacağım. Arkadaşlar bunların çekirdekleri çok değerli. Rengi doğal olarak çekirdeklerden alacak. Ben leçer yaparken de sadece çekirdeklerini kullanıyorum. Bakın. Şimdi bu çekirdeklerini de içine atacağım. Şey yerine alıyoruz. Alacak bir şeysi kalmıyor. Tam ortasından dengeleyelim. Bu çekirdekleri arkadaşlar tatlılarda kullanabilirsiniz. Kolajen oluyor. iki üç tanesini bir bardağın içine koyun. Bakın şeyine tatlılarınızda kullanın. Şurası da yaslı olsun. İnşallah bunu yapandan sonra bir de leçerini yaparım arkadaşlar sizinle. Çok paylaşacağım şeyler var. İnşallah takipte kalırsınız, beğenirsiniz. Yorumlarınızda belirtirsiniz. Hiç katkı maddesi olmadan tavamızı alacağız. Az bir şey. Kabuklarından da koyuyorum. Yanmasın. Kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Bunları dizelim böyle.
Arkadaşlar burada bir buçuk su bardağı şekerim var. Onları böyle üzerine gelecek şekilde dolduruyorum. Benim için yeterli olduğu için fazla şeker koymadım. Bu kadar yeterli benim için. Bir buçuk su bardağı. Buraya şimdi iki bardak da su koyacağız. Şekerlerin üstüne de gelsin. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu çekirdeklerinde böyle içine atacağım. Rengi bunlar verecek. Göreceksiniz. Başka hiçbir şey kullanmaya gerek yok. Ben diğer çekirdekleri de dolaba koyuyorum. Lazım olursa kullanıyorum. Diyorum ya. Bunlar şifa deposu. Acele ediyorum. Sizi fazla tutmayayım diye. Kısık ateşte arkadaşlar yirmi dakika yeterli olur. Bir kaynamaya başlasın. Ondan sonra yirmi dakika olacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Arkadaşlar şimdi bunun ağzını kapatalım. Sonraki aşamada görüşürüz. Şimdi kaynamaya bırakalım. Arkadaşlar ayva tatlımız hazır. Daha altını kapatmadım. Siz görün diye. Bakın rengini arkadaşlar. Çekirdeğinden aldı, kabuğundan aldı. Başka bir şey kullanmadık. Söylediğim gibi doğal arkadaşlar. Şimdi bunu böyle servis alalım arkadaşlar. Böyle içinde ballı ballı kalsın. Benim için daha güzel oluyor. Bakın. Dibinde kalan da reçel niyetine ekmeğimize dürer, sürer yeriz arkadaşlar. Güzelliğine bakın.
Mis gibi oldu. Bakın arkadaşlar. Bunu da reçel gibi yeriz. Arkadaşlar ben şöyle ceviz dolduracağım. Bakın. Ceviz de kendi cevizimiz bahçemizde. Size yazın göstermiştim. Cevizimizin bahçesinde kahvaltı yapmıştık. İsterseniz kaymak falan da koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Böyle benim için yeterli. Şöyle bir de bükeyim arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Bal gibi oldu. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Doğal ayva tatlısı böyle arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.